Dağda nasılsın?
Kim ben mi? İyiyiz inşallah işte, ne yapalım, her zamanki iş güç. Uç kaç. Kaç uç. Yani otobüsü kurtar. Raydan tren çıkmış, tren raya girmiyor. Yani uçak düştü, egzosu tamir et. Hani her zamanki işler yani. Geçen yine gittim meteor kurtardım öyle yani.
Senin işin de zor valla. Benim işim de zor. Cücelere bak, cücelerin evini temizle.
He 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 he. Yani olabilir. Herkes zor yani bu işler yani falan işler yani. Sen beni yemeğe davet etmiştin. Ne zaman yemek olacak?
Birazdan pişer. Şu Ariel de iyi bir kız değil mi?
Bilmiyorum ki yani, hiç tanımadım ya. Ariel diye yani mesela bir kere kek falan götürdüm ama yani kız garipti birazcık.
Yok bence çok güzel bir kız.
He, bence değil.
Sana öyle geliyorsa değildir belki ama ben çok seviyorum o kızı.
He, ama ilk tanıştığımızda hiç sevmiyorum demiştin sen bana Ariel'i.
Evet, ilk tanıştığımızda biraz garip gelmişti bana da ama.
Bomba mı patladı arkada? Ben dedim bomba patlıyor.
Aa!
Bir saniye, nasıl ya? Medium small XX large. Bir boy küçüğünü almışım.
Kim XX'ler?
Sen Pamuk Prenses'ten bu kim? Bu Pamuk Prenses'te sen kimsin?
Ben Pamuk Prenses'im. Sen kimsin? Ben sadece saçlarımı boyattım.
Pamuk Prensesi.
Siyahtı biliyorsunuz. Şu anda kızıl ama benim Pamuk Prenses. XX large da olabilir, hiç fark etmez ama Pamuk Prenses fazla yedim bu ara. Şiştim biraz ama bu değil yani.
Ben senin
Pamuk Prenses bu değil.
çocuğumum ben senin ya.
Hayır canım, benim çocuğum falan yok. Ben boyuna cüceler yediler, öyle yediler, yedi cüceler. Onların yataklarını kur kaldır, yemek yap. Bu yani, benim imajım bu.
O zaman aranızda test yapayım. Kim Pamuk Prenses olmak ister hoş geldiniz. Kim Pamuk Prenses olmak ister hoş geldiniz. İlk sorum.
Benim.
Kaç cüceniz var?
Evet.
Benim.
Kaç cücemiz var? 7.
Evet, doğru bildim.
Evet.
7.
Ama sonradan söyledim, sayılmaz.
Ama bu sonradan söyledi, kopya çekti. Benim 7 cücem var.
Benim de 7 cücem var.
Say adlarını.
Say adlarını say bakayım şimdi bana.
Uykulu, hapşırık, tıksıngan, mutlu, neşeli, somurtkan.
Bunun 8 etti.
Ya tamam, sen söylemene gerek yok. Sen doğru Pamuk Prensessin. Tıksıngan diye bir bilmiyorum yani Tıksıngan.
Evet. Bak.
Var.
Tıksıngan diye cücesi mi varmış bunun? Demek ki sahte cüceleri de sahte işte. Tıksıngan diye cüce mi olur?
Tıksıngan.
Benimki tıksıngan dedin.
Tıksıngan demedim. Hapşırgan dedim.
<laughs>
Hapşırgan diye cüce mi var? Bunun tıksıngan, hapşırgan cüceleri de sahte.
Hapşıran da ya.
Bak ben pamuk gibiyim.
Evet.
Elle.
Biraz pamuk olmuşsun ben sen bayağı.
Bak elle. Pamuk, pamuk. Çekil saçlarımı. Yolarım saçı başını. Ha, kimsin sen be?
Sen kimsin Pamuk Prenses?
Ben şimdi bunun kim olduğunu çıkartırım ortaya. Çıkartacağım.
İşte.
Pamuk Prenses büyücü çıktı.
Evet. Büyücülük de vardır benim işlerim içinde. Al bak, iyi ki var. Bak gördün mü? Benim yerime girmiş bu küçük Pamuk Prenses. Al sana Ariel çıktı. Ne yapıyorsun sen benim yerimde?
Senin canını.
Batman
Batman kim ya?
Yazıklar olsun. Beni Batman'le karıştırdığına yazıklar olsun.
Batman'den de hoşlandı demek bu. Gördün mü?
Superman benimle hiç ilgilenmiyor. Ben de Pamuk Prenses kılığına girdim.
Nasıl bir sevgiyse beni Batman olarak görüyor. Aman Allah'ım.
Evet. Seni Batman olarak çağırmış yemeğe.
Ama ben ikinizi de hoşlanmıyorum. İkinizi de istemiyorum.
Sen benden mi hoşlandın?
Hayır, hayır, hayır ablacığım.
Ha? Beni mi beğendin?
Bizim arkadaşlık var bizim aramızda.
Beni mi beğendin? Aa, beni mi beğeniyormuş Superman? Ha? Ariel'cim söyle bakayım, beni mi beğeniyormuş?
Bilmem, bence seni sevmiyor.
O zaman niye benim kılığıma girdin? Ay canım Süpermen'im, Süpermen'im. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Ben böyle bir saç hiç sevmem. Bu saçların şeklini biraz değiştirmemiz gerekiyor.
Ya zaman.
Bu perçemi mesela burada yok edebiliriz.
Süpermen'in zayıf noktası o perçeyi yok etmek.
Tamam mı? Onu yok edelim. Böyle tıraşlayalım bence. 0 numara bir tane şey olabilir bence. Tamam, bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Buradaki UmiKids logosunu tıklayın. İçinde çıkan kırmızı abone ol yazısını da tıklayın ve kanalıma abone olun. Sonra dönün bu tarafa. Buradaki pencerelerde çıkan videoları hemen tıklayın, hemen seyredin. O zaman iyi seyirler.